Arkadaşlar herkese merhabalar, ben Can, umarım herkes iyidir. Bu videoda sizlere enflasyona yenilmiş, borsada parasını değerlendirememiş arkadaşlarımız ve dostlarımız için çekeceğim fırsat videosu olacak arkadaşlar. Gram altın, Bitcoin, BIST 100, dolar, TL'yi detaylı şekilde değerlendireceğiz. Aralık ayı ve 2023 başına kadar geçerli olacak bir video arkadaşlar. Yani kısa vadeli bir video olacak. Bu videoyu izleyenler kazanacak diyebiliriz arkadaşlar. Öncesinde değinmek gerekirse Twitter hesabımızdan da FX hesabımızdaki işlemlerimize tam gaz devam ediyorum arkadaşlar. Canlı şekilde paylaşıyorum. Twitter hesabımızı takip etmeniz yeterlidir işlemleri görebilmeniz için. Onun dışında arkadaşlar haberlerle güne başlamak gerekirse, videoya başlamak gerekirse kripto tarafında arkadaşlar bildiğiniz gibi bir haftanın en çok kazananları, en çok kaybedenleri listesi oluyor. Bildiğiniz gibi benim Can Öz olarak benim kriptoda beklentim aşağı yönlü devam etmekte arkadaşlar. Birazdan zaten grafik üzerinde de değineceğiz. Temel analiz açısından bunu göstermek istiyorum size. Çünkü bunu okumak demek gerçekten piyasaları anladığınızı gösterir. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi en çok yükselen 5 tane token ve coin var arkadaşlar. Aşağıda ise en çok düşenler sıralaması devam etmekte. Arkadaşlar en çok çıkanlar %26, %23, %20 ile iken en çok düşenler %30'dan başlıyor. Hatta %31'e dayanan rakamlarla başlıyor arkadaşlar. Hem de bu yükselen kısımdakiler de token olmak üzere, yani hacimleri düşük ve o yükselme oranları doğal olarak daha fazla olacaktır arkadaşlar. Yani buradan bu haberi okuduktan sonra şunu çıkartabilirsiniz. Şu an kriptoda bir yükseliş yok arkadaşlar. Bu tokenların yükselme oranı dediğim gibi hacimlere bağlı. Hacmi düşük olduğu için ufak miktarlarla bile hızlıca yükselebiliyorlar arkadaşlar. Onun dışında burada gördüğünüz düşen coinler gerçekten marka coinler diyebileceğimiz Chiliz, Chain gibi, Algo gibi. Özellikle Algo'ya ben de zamanında yatırım yapmıştım arkadaşlar. Bu coinler gerçekten büyük coinler ve en çok düşenler bunlar. Yani buradan kriptonun hala bir ayı döneminde olduğunu ve aşağı doğru gidişatın devam edeceğini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi borsa ve TL tarafını hızlıca geçmek istiyorum açıkçası. Bildiğiniz gibi bugün günlerden cuma ve dün Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafında 150 baz puan bir faiz indirimi geldi. Bu zaten planlanan bir indirimdi ve tekli hanelere düşürüldü arkadaşlar faiz oranı. Peki diyeceksiniz ki bankalar zaten bu faiz oranı ile ilgilenmiyor ve kredi yüksek veriyor. Evet doğru. Fakat şu an kur korumalı mevduat üzerinde Bir para var, bildiğiniz gibi bir havuz var ve bu havuz 2 trilyon dolara pardon 2 trilyon Türk lirasına kadar çıkmış durumda arkadaşlar. Yani şöyle düşünürsek tüm borsanın Türk borsasının değeri 5 trilyon civarında bir şey arkadaşlar. Ve şu an kur korumalıda 2 trilyon TL var. Yani bu 2 trilyon TL yarın bir gün çıkarsa borsa şu an 4870 seviyelerinde bir anda 7000 seviyelerine, 8000 seviyelerine fırlar. Gram altın olur size 2000 ve daha üstü. Zaten doları söylememe gerek yok arkadaşlar. Doları tutan kur korumalı mevduat şu an. Yani şu an kur korumalı mevduat gerçekten bir baraj görevi görüyor Türkiye açısından. Şu an çok önemli. Faizinde arkadaşlar dediğim gibi kur korumalıdan bir çıkış geldi. Bunun çıkışı birkaç gün öncesinde fiyatlanmıştı arkadaşlar. Bildiğiniz gibi BIST'te bir düşüş yaşamıştık hafta başında. Sonrasında tekrar yukarı devam etmişti. Burada aslında kur korumalıdan çıkanların erken tepkisi diyebiliriz borsa için. Ben hala borsadaki rally'nin devam edeceğini öngörüyorum arkadaşlar. Dolar TL'de birazdan geçeceğiz zaten. Arkadaşlar bir de Borsa İstanbul tarafında şöyle bir nüans vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi BIST 30 en değerli 30 şirketin endeksi. Bir de VİOP tarafındaki BIST 30 var arkadaşlar. Buradaki değer oldukça açılmış durumda. Buradaki 5438 yazarken buradaki 5254 yazar. Bu aradaki 200 fark arkadaşlar. Bu bir sonraki ayın fiyatlandırılması gibi düşünürsek ve bu değeri her zaman normal BIST 30 yani vadeli olmayan BIST 30 yakaladığına göre arkadaşlar buradan da aslında BIST açısından piyasanın da ileriki zamanlarda bir yükseliş beklediğini öngörebiliriz. Dediğim gibi bu normal spot piyasayken bu vadeli bir sonraki ayı fiyatlıyor. Yani bir sonraki ay 5438 seviyelerini piyasa güveniyor ve bekliyor arkadaşlar. Buradan da bir nüans verdim. Her şekilde aslında piyasaları takip edebilirsiniz. Tekrar dediğim gibi haberleri, grafikleri takip etmek dışında böyle nüanslar da var arkadaşlar. Grafiklere geçecek olursak gram altın arkadaşlar. Gram altında saat kuruldu. Zaten dediğim gibi Aralık ayının ortalarına doğru şöyle göstermek gerekirse burada bir flama formasyonu var ve bu flama formasyonunun patlamaya geleceği nokta arkadaşlar Aralık ayının ortaları veya 3. haftasından itibaren zaten bunu öngörmüştük. Ama detaylı girecek olursak arkadaşlar bu hafta ve diğer hafta başı için çok önemli haberler var gram altında. Bu seviyelere gelecek olursak arkadaşlar gram altın kendine 1040 seviyesini destek olarak belirledi arkadaşlar. Zaten buraya bir düşüş gelebilir. Burayı maksimum şekilde 1035 seviyesine kadar düşmesini beklerim arkadaşlar. Şöyle çizersek 1035 seviyesi benim dip noktam olacaktır gram için. Zaten burada zaman geçtikçe bu seviyeler artacak. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar artık grama da borsaya girdiği gibi para girmeye başladı yavaş yavaş. Piyasa tabii yükseklerden almak istemiyor, beklemek istiyor. Dediğim gibi bu seviyelerden düşüp de gelip düşüp aldıkça buradaki seviyedeki insanlar tutmaya devam edecek. Ta ki dediğim 1200, 1300, 1500 seviyelerine çıkana kadar bekleyecekler arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi borsada bir rally geldi. Fakat bu rally insanlar zaten uzun süredir bekliyordu arkadaşlar. Yani bir anda patlama etkisi yarattı. Aynısı gramda da gelecektir. Gramda da bir patlama göreceğiz arkadaşlar. Borsada kaçırdım diye üzülmeyin rally'yi. Daha diğer patlamayan ürünlerde de bu yaşadığımız %85'lik %90'lık enflasyonun bir yansıması olacaktır yani. Gram patlamadıysa gram, dolar patlamadıysa dolar patlayacak arkadaşlar elbet. Çünkü ekonominin kuralı bu. Şu an ne kadar kur korumalı doları tutsa da şu an gramı tutan aslında bir olay yok. Onsla bağlantılı diyebilirsiniz fakat neredeyse bir yıl olacak gram altın bu seviyeler 900 bandında, 1000 bandında seviyelerde gezmekte arkadaşlar. Onsun değeri sürekli değişiyor. Yani onsla aslında birebir bir ilişkisi yok. Tamamen yatırımcılara bağlı. Buraya bir yatırım aktığında, bir rally başladığında ons burayı o kadar da etkilemeyecek arkadaşlar. Bunu net şekilde söyleyebilirim. Tabii düşüşler gelir biraz ama yine rally'yi korur. Oradan alım fırsatı yaratır ve devam eder diyelim. Gram altında böyle dediğim gibi 1035 seviyesini altını çizelim tekrar. Burası benim dip noktam. Ama 1040 desteğine kadar da güvenli şekilde buralardan ben alırım arkadaşlar. Açıkçası buralara böyle geldikçe yukarı sürmeye devam eder. Yeni zirvemiz zaten 1068, 1070 seviyeleri ya da 1070'leri görmüştük arkadaşlar. 1070'lere tekrar geldiğinde bu sefer 1100'lere kendini atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Direkt çünkü piyasaya artık kendini kanıtlamış olacak gram altın. Ama dediğim gibi burada daralan bir formasyon var. Bizim formasyonumuzun çalışmasına göre Aralık ayının ortaları ve Aralık ayının 3. haftasının altını çizerim arkadaşlar. Gram altın için. Dediğim gibi hedefimizde öncelikle 1300, sonrasında da 1500'e kadar rally, yani %51 değerlenme bekliyorum. Aynı borsada olduğu gibi. KKM'de zaten faizler düştü, bir çıkış oldu. Bu da gram altına gün gün yansır arkadaşlar. Şimdi insanlar buradan bakıp biraz daha ucuza almak istiyor olabilir. Ucuzladıkça alımlar şiddetlenir diyebiliriz. Yani burada satanlar arkadaşlar daha da daha da aşağıdan alanlar artık maliyetine gelip bıkanlar oluyor vesaire. Bildiğiniz gibi ilk maliyetine geldiğinde Bir satış olur arkadaşlar ürünlerde. Sonrasında da düştükçe ucuz olduğunu fark edenler bu grafiği tekrar şahlandırır diyelim. BIST 100'e gelecek olursak arkadaşlar, BIST 100 hala fırsatlarla dolu arkadaşlar. Burada hiçbir grafiği silmiyorum bilerek çünkü çok dinamik, çok akıcı bir piyasa arkadaşlar. Hedefimiz devam ediyor. Dediğim gibi ilk düşüş geldiğinde herkes düşüş beklemiş. Tekrar şöyle gösterelim. Düşüşün devamını bekliyordu arkadaşlar herkes. Fakat biz dedik ki şura bizim desteğimizdir. 4600 olsun, 4700 olsun, bu seviyeler önemli, çok önemli desteklerdir. Ve buradan geri döner demiştik arkadaşlar. Bunu artık kaldıralım. Zaten yükseliş başladı. Dediğim gibi şu an arkadaşlar önemli seviye 4941. Yani ilk başta 5000 seviyesini çağırmıştık. 5700 dedik sonra arkadaşlar. Çünkü daha devam gelecek. Çünkü buradaki rekoru tekrar kırabildi arkadaşlar. Ben aynı bu şekilde bir rally daha beklerim yukarı tarafı doğru. Zaten sonra da yavaş yavaş olacak arkadaşlar. Yani şöyle yatay bir seyir ve tekrar aynı bu şekilde bir yukarı çıkışla tam bizim beklediğimiz noktaya ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. Gösterdiğim gibi borsa yatırımcıları düşer kalkar ama borsa devam eder diyelim. Şu an borsada rally var, borsada istek var. Borsa kuvvetli arkadaşlar. Aynı zamanda siyaset tarafından bile belki haberlerini görmüşsünüzdür. Borsaya bir destek geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi düşüşler 4700 seviyesi, 4600 seviyesi gelir. Şaşırmayın arkadaşlar. Çünkü çok mal toplantı, toplu mal satanlar olabilir. Ama dediğim gibi şu an BIST'i kar eden çok fazla var. Kaçıran da çok fazla var arkadaşlar. Düşse de dahil olayım diye bekleyen bir sürü yatırımcı bekliyor hala. Çok fazlalar. O yüzden BIST'te benim yönüm yukarıdır arkadaşlar. Peki Bitcoin'e gelecek olursak arkadaşlar, Bitcoin'de burada bir düşüş formasyonu vermiştik. Buradaki düşüşten hatta biraz daha öncesinden kırılmış arkadaşlar. Kırılma geldi. Ama burada arkadaşlar tabii ki de kripto komünitesi olarak düştüğünde her zaman bir pump, her zaman bir yükseleceğine dair görüşler. Ve arkadaşlar tekrar 15.500 bantlarından Bitcoin toparlandı arkadaşlar. Şöyle bir yukarı alımlar geldi yine ufak ufak. Fakat dediğim gibi buradan daha fazla yukarı alım olmadığında tekrar satışlar gelmek isteyecektir arkadaşlar. Tekrar satış girenler olacaktır. Bu biraz zaman işi arkadaşlar. Dediğim gibi Şu andan itibaren şu seviye yine 15.500 seviyesi kilit olacak. Şunu şöyle gösterelim arkadaşlar. 15.500 seviyesine şu şekilde bir <clears throat> dönüş gelirse artık temelli zaten burada da olduğu gibi yavaş yavaş aşağı geliyor. İstek olmadıkça, alım olmadıkça düşecektir arkadaşlar diyelim. Bitcoin'de haberlere çok önem vermek lazım. Yeni çıkacak CZ'nin şu an bir planları var. Onu uygulamaya çalışıyor vesaire. Bunları iyice dinlemek lazım. Çünkü Bitcoin'in en büyük fiyatlama şekli şu an çıkan haberler, olan olaylar diyebiliriz. Onun dışında zaten Bitcoin'in kullanıldığı bir yer yok. Sadece yatırım amaçlı bir ons altın görevi gibi, yani emtia görevi gibi alıp bekletmelik bir araç gibi görülüyor şu an. Ons altın şu an daha güvenli duruyor açıkçası Bitcoin'den. Fakat dediğim gibi yeni haberlere her zaman açığım ve Bitcoin'de de güzel gelişmeler olursa çok güzel bir yatırım aracına dönüşebilir. Tekrar tekrar bunu belirtelim. Ama kısa vadede diyelim, bu kış Bitcoin için hala umutlu gözükmüyor. Belki yaza doğru tekrar çıkış bekleyebilirim arkadaşlar. Onun dışında dolar TL'ye geçecek olursam şöyle gösterelim arkadaşlar. Arkadaşlar dolar TL'de bir grafik yok aslında. Şöyle bizim grafiğimiz var daha önceden kullandığımız, fakat şöyle kısa vadede gösterecek olursam arkadaşlar şu şekilde kanallarımızı çizersek bir yukarı doğru ivmelenme var. Bu her zaman dolar TL'de zaten geleneksel bir hal aldı artık. Düz bir çizgi çizdiğinizde her zaman yukarı doğru devam ediyor. Ufak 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 şekilde yukarı alımlar devam ediyor arkadaşlar. Şurada en büyük satım gelmişken bir dahaki satım daha düşük, daha düşük, daha düşük şekilde devam ediyor. Dolar şu an yatırım aracı olarak kullanılabilir fakat çok ufak ufak ilerlediği için, çünkü dediğim gibi kur korumalı bunu tutuyor. Sıkıntı yaratır arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi yüklü bir dolar alışı girilmiş. Burada da bir yükselme gelmiş arkadaşlar. Yani Türk lirası burada satıldı. Bunu zaten geçmiş videolarda konuşmuştuk arkadaşlar. Dolar TL'de de bu şekil 2023'e girdiğimizde ben 18.80 seviyelerine gelmiş olacağımızı bekliyorum açıkçası. Şurada şöyle ataklar gelebilir. Yine haberlere bağlı dolar TL tarafı ve her ayın 15'ini Her ayın birini, her ayın sonunu, yani ayda 3 günü dolar için çok önemli hale getiriyor arkadaşlar. Çünkü burada insanlar birikimlerini, yatırımlarını dolara da yapıyor doğal olarak. İnsanlar, ticaretle uğraşan insanlar olsun vesaire. Burada dolar alımları gerçekleşiyor çünkü bildiğiniz gibi şu an küresel ticaret dolarla dönüyor. Türkiye'deki ticaret de dolarla dönüyor ve insanlar riskini minimuma indirmeye çalışıyor arkadaşlar. Ürünlerimizden bahsettim arkadaşlar. Görüşlerim bu şekilde. Aralık ve 2023 başlarına dikkat. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Bir yorum, bir beğeni, bir abone bırakmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.